Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere hurma diyeceğim. Hurma biliyoruz ki A ve C vitamini açısından oldukça zengin bir yiyecek. Bu yüzden de güçlü bir antioksidan etkisi bulunmakta. Yine hurmanın içinde D vitamini bulunuyor. Potasyum açısından çok zengin. Demir, bakır, magnezyum, manganez gibi aslında vücut için gerekli birçok vitamin ve minerali içermekte. Peki kimler tüketmesin ya da dikkat etsin diyelim. Özellikle gebeleri uyaracağım. Doğumu kolaylaştırıcı etkisi olduğu için hurmanın erken gebelik riskiniz, riskli gebeliğiniz, ikiz gebelik gibi bir durumunuz varsa lütfen hurma açısından dikkatli olalım diyorum. Hurmayı tek sayılarda tüketelim arkadaşlar. Yapılmış çalışmalar diyor ki bir, üç, beş, yedi tane yediğinizde hurmanın içindeki şeker karbonhidrata dönüyor. Bu da enerjiye dönüyor. Bu istediğimiz bir durum. Ama çift sayılarda yediğinizde iki, dört, altı gibi hurmanın içindeki şeker potasyuma dönüyor ve bu potasyum da maalesef böbreklere zarar verebiliyor. Bu da istemediğimiz bir durum. O açıdan dikkatli olalım. Gelelim detoksa. Bunu üç öğün olarak önereceğim. Bir hafta uygulayabilirsiniz. Yoğurtlar lütfen evde mayalansın. Bir kase yoğurt alıyoruz. İçine yedi tane hurma, bir tatlı kaşığı tarçın ve bir çay kaşığı çörek otu tohumu. Sabah bunu tükettik. Öğlen olduğunda yine bir kase ev yoğurdu, evde mayalanmış yoğurt, içine yedi tane hurma. Burada beş tane de olabilir. Akşam da yine aynı şekilde bir kase yoğurt, bir tatlı kaşığı tarçın, yedi tane hurma. Ama bunu fiziksel özelliklerinize, yaşam tarzınıza göre kendi hekiminizle karar vermeniz gerekiyor diyorum. Lütfen yaptıktan sonra postun altına yorumlarınızı bekliyorum. Çok faydalanacağınızı düşünüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın efendim.